Ya sıkıntı yok.
Budur, sikerim görevini görev de yapma.
Salak Erhan.
Kes lan köylü. Direkt kameraya gidiyorum ben.
Bok böceği.
Aa.
Alakası yok ya, ihtimal yok bak görmesine. Çünkü Vent'te onun gitmesini bekliyorum. Sabotaj veren köylü Mehmet.
Oğlum yapsanız.
Nerede oğlum oksijen şey? Oksijen.
Cidden mi ya?
Yapmayın yapmayın. Yapmayın yapmayın. Kaç saniyesi kaldı?
Arkadaşlar Yiğit gözümün önünde Mehmet'i kesti.
Yalan söylüyor.
Niye?
Kameradan Yiğit'i gördüm. Kameradaydı.
Bilmiyorum, ister inanın ister inanmayın.
Yandığımda görmüştüm.
Yiğit gözümün önünde kesti. Aşağıdaki oksijeni yapmaya gidiyordu.
Admin'e doğru gidiyordum.
Tamam Yiğit'e verelim. Yiğit değilse Büşra'ya verelim.
Lan
Abi Yiğit kimdi?
Aynen.
yalan söylüyor.
Direkt.
Tek olan var ya ablacığım, reportluyorum.
Yalan Yiğit'e verir diye. Önce Büşra'ya asın, sonra Yiğit'e asacağız.
Hatta ben bile.
Niye?
Tamam kanka, önce beni asın, sıkıntı yok.
Lan yalan söylüyor. Kamerada gördüm gördüm.
Oğlum.
Aynen kanka.
Aynen. Göreceğiz.
Göreceğiz.
<laughs> Yiğit kafanı sikeyim.
Sen miydin? Kanka ben ne bileyim hemen acıya karşısından ya. Benim bir işim var bu arada ben.
Salak mısın? Aşağı geliyorum diye söylüyorum bir de gözümün önünde kesti ya.
A F K'yim ben, benim bir işim var.
Ha, aynen kanka tamam.
Ne işi oğlum?
Ciddiyim, A F K'yim.
Ben yayına gireceğim ya. Ya ama yayını kimse istemez.
Ne yayın oğlum Mehmet? Ne yayını Mehmet amına koyayım? Hayır ya, direkt izliyorlar seni, girme.
O zaman tamam. Güvenmiyorum ki Yiğit'e.
Açma açma bakıyorlar.
E, Mustafa da izliyor kanka. Ben de izlerim.
Sen kesin izlersin Yiğit de.
Mustafa izler. Mustafa izliyor zaten.
Mustafa'ya
Ben izlemiyorum oğlum, manyak mısın?
<laughs> Hadi lan
orta.
Yerli Hide and Seek oynuyorum mu?
geçen yayında.
Ah.
O da eğlenceli.
Başla Mustafa.
Geldin mi Yiğit?
Eren geri geldi.
Ya Kürt Eren siktir git yat ya.
Harbi ya siktir git. Şaka aşkım.
Kanka bak sallayarak astırıyor.
Uyuyamıyor belki.
Ya sallayarak değil abi.
Olmayın.
Ben infomu veriyorum sana. Bak beni sinir etme ya.
Yalan söylüyorsun.
Zaten sabahtan beri eşek gibi görev yapıyorum.
Erhan haklı abi.
Sıçacağım böyle.
Erhan haklı abi.
Haklı.
Asel ekran açsana.
Hasan. Yayın. Evet.
Gel.
Ekran mı açayım?
Mehmet gel beraber geziyoruz lan, beni kesme ha.
Açsana açsana.
Şş, dedim mi?
Ne oluyor oğlum burada? Kurtlar sofrası. Dur bir düşüneyim şimdi hanginizi kessem.
Alayım mı lan kelleni?
Hala görev yapıyor çocuk ya.
Beni kesmezsen adam değilsin.
Adam değilim kadınım. Kes sesini Erhan.
Lan peşinde gezeceğim gel kes.
Ip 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 ip.
Erhan iki turdur yakalandın lan. Bana tilt oldun değil mi? İlk beni öldüreceksin. Doğru söyle.
Evet. Lucy gitsene şuradan. İşimiz var. Baba bir de kontrole geliyor ya.
Köylünün dostu.
Sulan kes.
Abi Erhan beni takip ediyor.
Abi sun artık.
Evet. Takip suç mu?
Evet.
Taciz suç mu?
Korkuyorum.
Kim çıkarıyor bu yasaları aga ya?
Kameraya bakıp geliyorum bekle.
Abi görev yapmayan Kürttür o.
Abi ışığı açın.
Sağ ışıklı açtım ablam açtım.
Nereye gitti lan bu? Buradaymış bir şey.
E git görevini yap, git görevini yap. Geri zekalı.
Aha.
Abi Erhan değil, Erhan benim yanımdaydı.
Aha. Nerede buldum bakayım bir?
Tamam.
Ha, elektrikte buldum.
Şimdi üçten geriye doğru sayıyoruz. Kim oy vereceğinizi biliyoruz.
Kim?
Pluto'dan değil, Lucy değil, Foggy Lever değil.
üç,
Kim?
bir.
Ya Evi ya da Pitişipa.
Bak tekte vermeniz lazım oyu.
Ben değilim çünkü ben reaktördeydim.
Mehmet abi Mehmet kendini raporladı.
Oyu tekte vermenizi istiyorum. Hayır bak. Hayır, hayır, hayır.
Tabii aynen.
E kim o zaman gerizekalı?
Luzi, eşek Luzi.
Abi
Ver değilse beni as bak.
Abi
Değilse beni as.
Uzi mi Fogi
tamam seni asayım.
Emin misin?
mi?
Lan değilse beni as bak.
Tamam.
Direkt anına hemen.
Tamam.
Ben basacağım hatta.
Ama infonuz yok. Ne alaka ama?
Sus sonra ağlıyorsun. Sustum.
ben mi abi?
Evet.
Çocuğa niye yaptınız bunu?
Yazık lan çocuğa.
Yap bak ben anlayacağım şimdi bak anlatacağım.
Yazık lan çocuğa.
Bak ben vermedim. Ben ona vermedim.
O muydu peki?
Mal.
Diyor.
Ben görmedim Luzi'yi hiç.
İzle. İzle.
Ben sizi gördüm.
Ya mal Erhan
Tamam
Al işte.
ya.
Mehmet. Mehmet eşeği.
Erhan.
Eşek Erhan ya.
Eşek Erhan.
Mehmet eşeği. Mehmet eşeği.
Kendisine yapılanı başkalarına yapıyor.
Hayır Mehmet eşeği
Yok hayır, Erhan benim
Tamam Erhan
kanka ben.
yanımdaydı da.
çok akıllısın sen ya.
Bak ne dedim biliyor musun? Mehmet'in beyni çalışmaz dedim bu saatte self report atmaya.
Aha.
Harbiden çalışmış.
Aynen.
<laughs> Kanka çalışmaz dedim o kadar ya bu saatte sen uyuyorsun ya. Tamam Mehmet.
Salak Erhan, çocuğu attık boşuna ya.
Erhan Kürt Kürt dinlemeyin o.
Bir lan tahminim doğruymuş da maksat biçtik.
Oy.
Korktum lan.
Kübra'nın bana yaptığının birebir aynısıydı biliyor musunuz? Hatta benimki daha iyi sancılı, sancılı.
Ama Kübra'nın infosu var ama en azından.
Lan yoktu yoktu gram infosu yoktu diyorum size.
Var abi var.
Hala anlamıyorlar.
Nasıl yok oğlum? Boşuna mı konuşuyor oğlum? Yok şunu yaptı yok bunu yaptı diye.
Evet salladı lan. Dalga
Salladım.
Ne alaka?
geçiyor hatta.
Abi ben salladım tuttu.
Yani sen, sen onu da yapmıyorsun.
Kanka salladı.
Sen çıktın mı çıktın.
Lan ben de salladım da tutmadı.
La git la.
Ben de görevimi yaptım ama.
Oo <laughs> gel şuraya.
Mehmet ama bizi kovalıyor.
Oğlum.
Koş oğlum.
Kübra.
Aşağıyı yaptım ben.
Bir şey diyeceğim ama yok.
Anladım.
Ben o round Mehmet'ten önce birini daha kesmiştim.
Yo ama o değil ya.
Kimdi ya o? İzlemedim mi?
Ben ben ben.
Ne oldu oğlum?
Helal lan ya çok iyi.
Oo.
Kim öldürdü onu bile görmedim ama.
Bir şey diyeyim mi? O geçen elde şeyi astırdığım roundda Büşra aldığı beni de kesip yanımıza geldi çünkü.
Evet. Hayır bu arada kesip gelmedim.
Ayıktım ben onu orada. Evet.
Ne oldu biliyor musun?
Geldi.
Ben Mustafa'yı ta oyunun başında kestim. Sonra elektriği yapmaya gittim. Baktım kimse bulmamış. Elektriği yaptım. Sonra sizin yanınıza geldim. O ikinci round'tu.
Ben orada Luzi'den
Kesip gelmedim
Bir şey diyeceğim.
emindim.
yani.
Luzi senden emindim
Abi bir şey diyeceğim. Benim,
beş saat sonra geldiler ya.
lan.
abi benim olduğumu nereden çıkardın?
Alo.
Ya senden emindim ben olmadığından da.
Direkt seni
Yalancı.
Alo.
astırdı.
Beni niye alt üst yapıyorsunuz?
Evet.
Yayından
Ben senin
Yayına,
niye attın?
yanındaydım hatta oğlum.
yayında kim var diye baktım, Mustafa da <laughs> yayındaymış.
Değişik.
Öldükten sonra geldi o.
Ben öldüm de
Ben baktım.
Öldükten
öldükten sonra baktım.
Arkadaşlar yayını, yayını terk edin lütfen.
sonra geldi. Ben öldürdüm. <chuckles> Özür dilerim Mustafa.
Başla hadi Mustafa. Ya da bir kişi...
Güzel güzel.
Aa gelsene Yiğit.
E, Yiğit yok.
Kürt değil.
Ben yokum.
Gel lan.
Hayda.
İşim var benim.
Ne işi
Ya ne işin var
Kürt,
lan?
oğlum?
Manitası ile konuşuyor. Başla.
Kürtleri almıyoruz zaten kardeşim, şaka yaptım.
Uy.
Başla.
Yok ya. Bir tane olay var o yüzden.
Kürtleri almıyoruz kardeşim.
Olay mı?
Kübra çıksana. Kastı.
Aha.
Eren'i çağır da ölsün abi.
Yok.
<chuckles> Allah Allah.
Eren sen nerede oturuyordun?
Sana ne kardeşim?
Rollins. Evet. Nerede bu Kürt? Gel lan buraya.
Eren sen nerede oturuyordun?
Ben mi?
Aha.
İstanbul.
Neresinde?
İyi Barova.
Büyük Büyükçekmece. Mimarova'dayım evet.
Sultan Gazi'de oturan var mı?
Suriyeli oğlum onların hepsi boş ver. Sultan Gazi ne yapacaksın?
Sultan Gazi'de hep Kürtler var.
Niye ne yapacaksın lan Sultan Gazi?
Bir dakika.
Ne oldu lan? Yeni kara buldu herhalde orada.
Karı değil yani. Bir tane çocuk.
Ne oldu? Ha?
Bir dakika birazdan anlatırım.
Arkadaşlarım var mı orada? Beyler Kübra katil. Asıl.
Nereden bildin?
Gözüküyor, yayını izliyorum çünkü.
Doğru. Kırmızı yazıyor değil mi Politi'nin? <chuckles>
Ama
Gökdeniz ne diyor bunlar ya?
Ne? Ben de anlamadım. Bir şey söyledi. Bana söylüyor ama ne söylediğini asla anlamadım.
çok korkuyorum.
Korkma ablam korkma. Benden sana bir zarar gelmez.
Korkma.
<chuckles>
Kişim geldi lan.
Gökdeniz korkmasa bile çocuğu basıyorsunuz zaten.
Vallahi Erhan yüzünden.
Erhan yüzünden evet.
Yürüyün gidin lan.
Bu sefer Erhan'a
Biraz.
Ben asmak zor Allah. Ben asmak zorundaydım.
Erhan
Impostor bendim çünkü o el.
Tamam. Kimleri gördüm ben şimdi? Büşra öldü.
yalan Büşra.
Büşra öldüyse.
Buradayım buradayım. Yok yok kanka ölmedim ben. Biri ad- şeyde ölmüş.
Ah yine. Yine
Admin'de ölmüş.
Mustafa.
kim lan bu?
Luzi ölmüş.
Haydar.
Luzi zaten değil.
Oğlum yine bu çocuk gitti ya. Yazık lan.
Ondan.
Benim yanımdan kim geçti en son? Tam görmedim ya.
Abi Erhan, Mal Erhan yanındaydım ya.
Büşra.
Ben köylü bir kişi daha vardı orada.
Tamam. Mehmet de o da.
Ben Lower Engine'deydim. Yani şu an
Tamam ben, sen,
Nerede?
Lower Engine'deyim.
Mehmet.
Üçümüz beraber.
Mustafa ile Büşra'yı gördüm zaten. Luzi'nin yakınındaydı.
Kanka kafeteryada kilitli kalmış.
Kestiremiyorum.
Ben
Hangisi?
Kimse kalmadı.
navigasyondaydım.
Bir dakika.
Kamerada gördüm kanka ya.
Bir saniye. Ölü neredeydi?
Kimi gördün?
Seni de Büşra'yı da gördüm de Luzi ile yan yanaydınız.
Admin kanka. Admin'in o görevi var ya oradaydı tam.
Tamam. Mehmet de oradan eşek gibi koşturuyordu.
Kim kesti bilmiyorum.
Şöyle çok kısa bir süreçte oldu çünkü ben Luzi'nin yanındaydım. Görevi yaptım. Yukarı çıktım çöp dökmeye.
Tamam size bir şey söyleyebilir miyim? Bir dakika dur.
Hı.
Bir şey söyleyeceğim Büşra.
Luzi öldü.
Bir dakika on saniye. Mehmet ve Kübra.
Hı.
Hı.
Önce birini asalım. Bir sonraki tur birini asalım. Ne diyorsunuz?
Ben Mehmet diyorum abi.
Hayda. Ben Kübra diyorum
Çünkü Erhan
Bak.
abi. Yüzde yüz benim.
abi Erhan'la sabahtan beri aynı yerde geziyorum. Bak Mehmet'e ver. Mehmet katil değilse vallahi bana verin.
Lan Mehmet de yanımızdaydı.
Mehmet
Sana
Oğlum ben de
aşağıdan geldi.
niye verek aptal?
yanlarındaydım.
Katil değilsin.
Gerizekalı mısın sen?
İlk defa sana
Hayır oğlum ben.
Biz ra
vermek istemiyorum.
Hayır bak. a- Hayır hayır.
Abi Mehmet aşağıdan geldi.
Upper Engine'den ben Lower Engine'e indim.
Bak yine dinlemiyor ki.
Yalan söylüyorsun.
Ay.
Diyorum ki kamerada Ha, ölmeden önce şeyi gördüm işte. Ivy ve Dark Snow oralarda geziyordu yani. Onların yanındaydım. Tam neresi çözmedim kameradan çözemedim.
Abi Mehmet Upper Engine'da falan değildi bu arada ya.
Ben
Aşağıdan geldi.
Oradaydım.
navigasyondaydım oğlum. Kamerada kim vardı?
Ben vardım.
Görmüştür zaten. Tam navigasyondaydım.
Tamam ama bir ara yanından geçtin gittin. Sonra Büşra da denk geldi. Onunla ikinizden biri kesti.
Yukarıdan dolaştım ben.
Tamam ben
O ara şey vardı.
Kafeteryanın oradan. Medbay'in oradan kafeteryaya geçtim. Oradan navigasyona geçtim.
O ara Mehmet safe'ti. O ara Mehmet de Kübra safe'ti.
Benim hiç infom yok. Kafeteryada kilitli kaldım çünkü ben. Sonra i- aşağı indiğimde Lucy oradaydı.
Kafeteryada kilitli kaldığı doğru ama o mu kesti bilmiyorum.
Yalan.
Ben kesmedim. Hatta çöp dökme görevim var. İsterseniz gelip bakabilirsiniz. Aşağıda şeyi gözüküyor.
Yalan.
Görseli gözüküyor döktüğün zaman.
<laughs> Yalan.
Tamam kanka asabilirsiniz. Beni asın. Eğer ben değilsem.
Hayır Eren'in dediğini tekrarladım.
ben
Asıyorum ben.
Ne diyorsunuz?
Mehmet diyorum abi.
Mehmet ve Kübra.
Hayır
Ben ne
Ben Mehmet
abi
alaka?
diyorum.
hayır ya. İsterseniz asın beni ya. Vallahi her tur
As abi.
Yok Mehmet'i asmıyorum ben.
asıyorsunuz zaten ama.
Kime verdiniz?
Ben ben kardeşimi
Mehmet'e
Mehmet'e verdim.
asmıyorum ya.
verdim.
Ya.
Hayır ben kardeşimi asmıyorum.
Mehmet dediniz önce.
Ya.
Ben Büşra'yı asıyorum. Sırf bu manipüleden dolayı Büşra
Tamam as kanka.
Allah'ınız.
izle.
Tamam kanka canım.
Manipüle etti olayı Mehmet'i astırdı.
Mehmet miydi?
Ben mi manipüle ettim olayı?
Hayır değildi. Değildi.
Mehmet de ben.
Mehmet değildi. Al izle.
Ah lan.
Ana.
Bak diyorum sana değil mi?
Biz Kürtsünüz.
Köylü.
Kürt Kürt.
Allah'ın köylüsü.
Kübra neye göre yaptın ki buna?
Tamam.
Beyin yok ki.
Kanka gel.
Beyin yok. Beni de
Ne
Oksijende görevim var. Gel
sallayarak
bileyim abi bana şurada
tamam.
tutturabileceğini zannediyor.
öldü dedi. Ben de önümden oradan Mehmet gelince Mehmet'i işaretledim.
Lan bana bak bana bana bak.
Zaten Erhan yanımdaydı.
Bana bak. Köylü bana bak.
Bakamam.
Bak bana.
Bakamam. Küstüm seninle.
Oğlum diyorum ki bak Mehmet yanımızda diyorum sana. Kamerada Mustafa ile şeyi gördüm.
Harbi yanında olmasına rağmen info mu verdi?
Mustafa kessene şunu Mustafa. Şunu kessene vallahi reportlayacağım.
Al kes kanka onu.
<laughs> Vallahi reportlamayacağım.
Hadi, ke hadi kesin beni lütfen.
Büşra git buradan. Git işimiz var git.
Şu Büşra kessene bizi.
Neyse.
Kanka ben değilim ki. Ben olsam kestim.
Hadi lan hadi hadi. Hadi.
Gel. Erhan gel bak.
Tamam geliyorum.
Gel.
Mustafa yok senle geleceğim. Sen kes.
Bak. Bak bak bak.
Olur.
Mustafa kessene.
Git bak çöp döktüm.
Helal lan. Çöpe mi bakayım?
Hı. Mustafa sensin lan değil mi?
Ya sensin ya Mustafa da.
Doğru söylüyorsun. Ben değilim kanka.
İşte bu Allah'ın Ankaralısını anlatamadık bana.
Arkadaşlar susun.
Ya seni öldürürüm çocuk.
Ya yan yana gezek de aynı anda kessinler bizi gel.
Gel. Ee, böyle dördümüz gezelim. Ne diyorsunuz?
Yok lan yok ben.
İki tane imposter mı var sence kanka? Neyse görevimi bitireyim de ben.
Ben tek gezeceğim. Mustafa, Mustafa hadi hadi. Şimdi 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 lan şimdi şimdi.
Erhan kes Erhan.
Kimse yok kimse yok.
Kimin görevi kaldı?
Biri Met Bey'de diğeri bir Mustafa.
Sonra beni asacaklar. Erhan götlük yapıyor. Ölme sakın Kübra yanıma gel.
Mustafa. Mustafa hadi.
Neredesin? Neredesin?
Lan hadi.
Navigasyondayım yanıma gel.
Oğlum vallahi kes yemin ederim Kübra'yı asacağım. Dur ben sana bulayım çağırıyorum seni.
Gel. Heh.
<laughs> Görev yapmıyorum zaten
Aa git. Bak yok.
Ben değilim kanka ben değilim.
gel. Aha burada burada gel gel kes kes direkt kes vallahi kes.
Abi gebertirim sizi ya.
Lan kes kes. Allah aşkına kes.
Benim görevim bitti. Görevinizi
Dur lan.
Kaç lan Ankaralı.
bitirin.
Mustafa gelsene. Report at.
Bir git.
Self report at. Bunu asacağız zaten bu malı.
Ya hayır ya.
Gel lan buraya.
Ya git ya.
<laughs> Salak.
Sen misin Erhan? Doğru söyle.
Hayır lan ben olsam şimdi hepinizi kesmiştim.
A ananı. A, a kapı kapandı.
Kapı kapalı. Açın kapıyı hadi.
Ee, ne oldu? Mal Erhan.
Tokadı yiyeceksin şimdi burada.
Görev yapan.
Ya. Hadi lan Mustafa hadi ya.
Oy.
Vallahi asacağım bak yemin ederim. Kübra'yı as. Ben diğerini asacağım. Şeyde oylamada.
Yok abi güvenmiyorum size.
Hatta dur ışıkları da ya, tamir etmeyelim. Gerek yok. Ve kaçtı oğlum köylü ya. Heh, baba bir de saklanıyor ya.
E git ya.
Şimdi de saklanıyor ya.
Abi kimin görevi kaldı? Kurban olayım yapın artık ya.
Kimin kaldı acaba?
Benim bitti.
Erhan'ın kalmış.
Benim de bitti. Benim bitti. Oğlum benim ilk benim bitti.
Bitti mi?
Bu köylüyü takip ediyorum.
Açın şu kapıları.
Benim de bitti. Kim o zaman?
Ölülerden biri görev yapmadı o zaman. Yiğit kesin görev yapmadı.
Ama ben oynamıyorum ki.
Yiğit o.
Biliyorum.
Mustafa ya.
Mustafa
Bir şey
Mustafa
helal olsun.
diyeceğim. Bir şey diyeceğim.
gerçekten.
Sonunda kanka amına koyayım.
Kübra'yı gördüm.
<chuckles> Ya seni gibi.
Kübra kesti evet. Gözümün önünde
Ya çok
Kübra'yı gördüm aşağı.
kesti lan.
Ben şeydeydim.
Oha.
Abi,
Oğlum bir şey diyeceğim bir dakika dur dur.
Kafeteryadaydım. Aşağıya doğru geliyordum. Kübra geliyordu storage'in aşağısından yukarıya doğru.
abi, abi çok pisliksiniz ya.
Gözümün önünde kesti lan bir de. Oha. Yan yana geziyoruz bir saattir.
Gerçekten. Rezil
Gözümün önünde kesti.
Küb Kübra'yı gördüm orada.
insanlarsınız.
Ben kafeteryadan aşağı iniyordum.
Abi ben de Kübra'yı gördüm.
Kübra aşağıdan yukarı doğru geliyordu.
Orospu Erhan.
Ben de Kübra'yı gördüm.
Aynen.
<chuckles> Kolaydı.
Gavat.
Yalan söylemiyorum kardeşim. Kübra'yı gördüm ben.
Kolaydı.
Yanımdaydı.
Ananın amını görsen tamam
Ez çerez.
Bak ağlama senin
mı?
<chuckles>
belanı sikerim. Ağlama. Ağlama. Ağlama.
Sabahtan beri beraber geziyoruz köylü.
Oğlum gözümün önünde kestin. Az siktir lan yanlış söylemişim.
Köylü.
Adaletli bir kazanmış olmadı ama neyse.
Köylü.
Aa, Mustafa sana diyorum ki kes amına koyayım. Biliyorum seni. <laughs>
Psikolojimi bozdunuz.
Köylü.
Hayır, bir de Kübra da benden korkup kaçıyor.
Salak.
<chuckles>
Size inandı diyor, "Kanka git yanımdan." yapıyor.
Bana diyor sen misin diyor.
Voleyko o kim lan?
Diyorum çöp dökeceğim gel bak, gelmiyor.
Volraki.
Wallrack mi?
O kim lan?
Atsana onu.
Yiğittir ya. Yok mu?
Lan değilim değilim yokum ben.
Köpek o.
At at.
Olur o kimsin lan?
Ya da dursun bir kişi ne olacak başla ya.
İyi. İlk, ilk onu kessin.
Açayım.
Katil kimse ilk onu kessin.
Oğlum kameranın orada kapıyı kapattım. Bir kişi kalır dedim orada.
Kanka kaldı da
Abi gidin ya.
Atarım dedim de ikiye iki kaldık işte.
zaten de.
Ben üçe bir kalırız sandım.
Biz de kanka. Ya ben sana en baştaydım zaten ya. Asacağım Kübra'yı diye.
Allah'ım ya.
<chuckles>
Biliyorduk senin olduğunu.
Başladık gene.
Ya ben biliyordum zaten.
Köylü.
Görevi de ben yapmadım.
Aynen.
Yapsam bitiyordu yoksa.
Görev yapmaktan o kadar çok sıkıldım ki yapmak istemiyorum.
Nerede bu köylü? Nereye gitti?
<chuckles>
Köylünün şeyi var mı adresi?
Cidden bak çok ciddi söylüyorum.
As Kübra'yı as.
As abi beni as.
Köylü adresi var mı?
Var.
Nerede? Adres ver geliyorum.
Kafana patlatacağım nokta com Erhan.
Aynen.
Yani o kadar sinirliyim ki sana şu an.
Ya susun, geğireceğim şimdi, Allah Allah.
Eşek adrese komple zaten. <laughs> Mehmet ne oldu lan?
Geğirim geliyor konuşunca.
Köylü Mehmet.
Bence bu son el olsun.
Mehmet gel beraber gezelim Mehmet gel.
Ya Valo geçelim ya da dağılalım.
Senin Allah belanı vermesin.
Aa, biri birine beddua etti.
Valorant oynayacaksanız gelirim ben bu arada bak. Çocuk
Ben her zaman herkese beddua edebilirim arkadaşlar. Aklımı aldı biri.
Ben oynarım oynarsanız.
Biri birine beddua etti ama.
lan hadi Valorant girin bu elden sonra.
Oha Kübra.
Ne oldu?
Yok artık.
Kübra hile.
He, söyle Erhan he. Dövme seni ben öldürdüm.
Lan kör. Cesedin yanından geçtim ya.
Hani gerizekalı. Hani oğlum.
Kendi öldürdü kanka, yalan söylüyor.
Salak ya. Yanımdan geçti lan. Cesedimin yanından geçti.
Erhan neredesin?
Neredesin kanka?
Tamam.
Info ver. Kübra şuradan geçti.
Kanka bulsanıza şu gerizekalıyı. <laughs> Erhan nerede?
Salak ben ölmedim ki daha.
Ya mal mısın ya?
Ya.
<laughs>
Uykum var zaten.
Bir dakika, bir dakika.
Ha,
Ölmüş.
ölmüş mü? Öldürürsen ölür tabii o.
Elektrikte kim vardı? Biz beraber Dark Sınavına girdik.
Şey diyeceğim, elektrikte buldum. Dark Snow diyor.
Abi bir dakika.
Luzi ile beraber girdik elektriğe, oradaydı.
Aynen.
Erhan, Erhan dedi ki
Me- Mehmet'e bok atıyordu en son.
Oğlum ben upper
hayır.
Hayır.
engine'den lower engine'e iniyordum.
Büşra dedi ki ölmüş dedi. Erhan da dedi ki öldürürsen ölürüm tabii dedi.
<laughs>
Kanka çünkü bok atıyor. Ben değilim.
Ama klik aldı bir tek.
İnanmaz İnanmazsanız gelin aşağıda çöp görevim var. Bak skip atın gelin. Aşağıda çöp görevim var.
Kanka senin...
Dökeyim çöpü görün.
Arkadaşlar
Sonra ağlamayın, tamam mı?
Çöpü görün. Tamam.
kim öldürdü biliyor musunuz mu?
Hı.
Kim?
Söyleyemeyecek misin?
Kübra diyecek şimdi.
Bence Mehmet öldürdü.
Ölüsün oğlum.
İki ihtimal vereceğim, siz bulun.
Hayır, nasıl o iddiada bulunabiliyorsun yani?
Büşra ya da Mehmet.
Mehmet yüzde yüz o zaman.
Hadi veriyorum. Yalan
<chuckles>
Ne alaka
söylüyor.
Ben değilim çünkü
abi?
Me- Mehmet'in
kanka.
Mehmet yüzde yüz.
Mehmet'in ses tonundan belli.
Ne alaka abi?
Mehmet hala upper engine'den aşağı inecek amına.
Tamam Mehmet'i asın, değilse beni
Siktir gidin
Ivy'ye vereceğim Luzi.
asabilirsiniz ya da gelin çöp
ya ben.
Üç el.
Deniz.
dökeyim de görün ben değilim.
Ivy'ye vereceğim Deniz.
Bu ekiple bakkala gidilmez amına koyayım.
Ivy'ye vereceğim Ivy. Abi bir gidilmez Mehmet. Doğru söylüyor.
Amınıza koyayım amına.
Banka soymaya giderim.
Ne bakkalı lan, cehenneme gidilmez lan.
Bakkal olarak kapının önüne inilmez ama.
Çünkü neden biliyor musun? Mehmet Mehmet'in yanındaydım.
Cehenneme gidilmez.
Mehmet'le bir şeyler konuşuyordum sonra
Skip verdim ben.
Ağlama
Amınıza
Bak şimdi Mehmet.
tamam.
koyayım bu arada.
Bir dakika hayır bir dakika.
Gitme.
Sadece bir dakikanızı rica ediyorum bak. Çok çok kısa bir şey söyleyeceğim. Amına kodumun gerizekalısı. <laughs> Mehmet gel beraber gezelim dedi. Başka adam mı yok?
Gitme.
Kanka saniyesine bak. Mehmet gel beraber gezelim dedim. Tak öldüm.
Hadi Valorant girin lan.
Valo valo aynen.
İnsan bir bekler kanka.
Yo son bir tur daha atalım ben çıkayım ondan sonra Valorant geç.
Uzaklaşayım öyle öldürürüm.
Ha, sen ne çıkıyorsun?
Kanka sıkıldım artık.
Kürt.
Ben de yatsam lan
Uyuyacağım oğlum siz erken.
Abi bir ellik hide and seek oynayalım mı?
ben sağ sabahın köründe okula
Hide and seek olur lan.
Yarın mı oynasak onu şimdi mi?
Valla ben
Ben yarın gelemem.
Yarın ben yokum.
Yarın
Sıkılırsın.
fark etmez.
bilgisayar yasak.
Niye lan?
Aa,
Ha,
Ayşe
Yarın okul mu var?
yarın ne ki?
Mustafa direkt.
Evet.
Ben çalışıyorum.
Perşembe.
Okul var.
Cuma geleceksin o zaman.
Kim yok?
Bugün izin günüm diye
Biri yok.
Yok cuma da gelemem.
kalktım.
Cumartesi ve pazar.
Kim gelmedi? Biri gelmedi ama neyse.
E bugün nasıl geldin lan?
Büşra gelmedi.
Benim de yine pazar off değil.
Kaçak mı?
Ben çıktım, Valo geçtim.
Bugün bir şeyler oldu ya.
Ne?
Kaçak ha?
Ne için?
Ne?
Valo Valo.
Kaçak geldi.
<laughs>
gözleri yaşardı.
Yaşar.
Evde mi değiller? Tamam hadi adam gibi oynuyorum bak.
Yaşar.
Ameleyim. Yapıyorum görevlerimi.
Oğlum ben çok sıkıldım görev yapmaktan ya.
Oğlum sen köylüsün, nasıl sıkılacaksın, sus.
Sana hiç gelmedi değil mi lan?
Köylü.
Köylü kız.
İşte gerçek köylü bak.
Hala görev yapıyorum amına koyayım.
Valo girmiyor musunuz lan?
Burada bir şeyle uğraşıyorum.
Bitsin gireceğiz ya. Gerçi gireceksiniz.
Yanımdan geçen kimdi lan rengini gören?
Öyle Mehmet.
Yayını izleyeyim ben de bari.
Sen çıktın mı?
Hı, çıktım kanka.
Kübra köylü am.
Niye oğlum bir yere atacağız dedik ya.
Kanka dedim ya Valo geçiyorum. Ben alt F dört attım direkt kimse yoktu. İki kişi vardı odada.
Haydar.
Beş diyor bayağı.
Alt F dört.
Mehmet öldü, Mehmet'i bulun.
Öyle bir şey yok. Görev yapmayan Kürt ne oluyor?
Kim ölmüş?
Bir şey diyeceğim, o yandan
Kim kıydı lan bu?
Çocuk ölmüş.
gelen kimdi?
Kim kıydı lan bu çocuğa?
Wallride'a.
Tamam asla burada zaten.
Oksijende buldum.
Asla.
Weapons'tan aşağıya Wallride geliyordu.
Tamam asla.
<sighs> Ben admin değilim.
Zaten burada değil.
Ben Erhan'la yan yana geçtim. Kamera odasının önünde.
Yalan söylüyor.
Mal mısın?
Bilmiyorum, belki vent de atmış olabilir.
Yanımdan kim geçti dedin ya Erhan.
Sen değildin o.
O bendim. Yukarı çıktım, sen aşağı indin.
Rengi gördüm bu arada, yalan söylüyorsun.
Adım kadar eminim.
Kime verdiniz oğlum?
Hayır, adım kadar eminim.
Volra'ya.
Mehmet'ti geçen benim yanımdan.
Niye?
Hayır oğlum.
Volra'yı Volra'yı verin tanımıyoruz dediniz ya.
Mehmet'ti ya, gördüm.
Erhan, Upper Engine'dan aşağı inen sen değil miydin?
Hayır.
Sendin abi. Yanımdan kim geçti
Hayır, ben ben
Oğlum adam
rengini görmedim diyorum.
Upper Engine'den aşağı inmedim ki.
Kübra diyor.
Ben Medbay'deyim kanka.
Siyah da Kübra diyor.
Kafe, kafeteryadan Medbay'e gittim.
Benle alakalı oğlum.
Yalan söylüyor.
Ayvaz.
Gördüm adam diyor, gördüm diyor. Vent attığını gördüm diyor.
Ha.
Adam
Okumadım ben onu.
Ha.
Ha. Onu ben okumadım.
Oğlum kime verdiniz?
Volra'yı.
Eren sen kime verdin?
E Şey, Volra'ya verdim ya yanlış.
<laughs>
Kübra'ya verecek.
Kübra sen?
Misklik at.
Oraya verdim. Ben Erhan'la yan
Tamam sonraki
O demek Kübra
yana geçtim oğlum.
tur Kübra.
Kübra katil
Erhan kendi dedi.
Kübra Kübra.
kardeşim.
Hayır, Erhan
Kübra Kübra.
Volra değilse Kübra, Volra değilse Kübra.
kendi dedi.
Kübra Kübra. As direkt kanka. Ben
Ben
Köylü.
Mehmet'i gördüm, yanımdan geçti safe'liyorum.
Al işte.
<laughs> As abi.
Tamam aslanız şu. Hadi gelin.
Ben görev yapmaktan sıkıldım diyor ya.
Tuşun etrafında oynayalım hadi. Tuşun etrafında dolanalım hadi gel gel.
Hadi on saniye.
Dolanın.
Kaç abi. <chuckles>
Kaç kaç kaç. Tuşun etrafında dolan direkt.
Dari dari da.
İ- İnşallah Mehmet öldürür.
Lavuk beni öldürür oğlum ilk.
<chuckles> Nasıl ya?
İyi yakalarsa tabii. <laughs> Ama koşuyor bir de koşuyor. Baksanıza.
Basıyorum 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 basıyorum. Lan.
Nasıl oğlum?
<chuckles>
Tamam güzel. Köy.
Ya
Köylü.
Öldürmüş.
Öldürdü.
köylü
Oldu amına koyayım.
Mustafa niye basmıyorsun oğlum?
kesti hepsini.
Oh.
As abi.
Astınız Mehmet'i bence birden Kübra kazandı oyunu.
Hayır hayır hayır.
Aynen kanka.
Verdim Mehmet'e, Mehmet'e verdim.
Mustafa yapma öyle bir şey bak.
Ben Messi'yim.
Mustafa yapmazsan öyle bir şey.
Verdin bence de.
Kürt Mehmet'e
Mustafa yapmazsın öyle bir şey.
Mustafa bak az önce sen kazandın, verdin Mehmet'e.
verdim.
Ama Mustafa
<chuckles>
Ver Kübra Mehmet'e. Yat lan aşağı Mehmet.
bu salağa ay bak.
Ya ne ben miyim ya?
Bunu bugün mutlu edecek misin? Bak bu mutlu yatacak bugün bak. Öyle düşün. Mutlu yatacak.
Ablan Kürttür ya olsun.
Katil Mehmet.
Ya abi.
Mustafa verdin Mehmet'e bence.
Yapma Mustafa. Bunu yapma Mustafa.
Vermedi, vermedi.
Ya siz harbi
Bana verdi.
Bak bugün mutlu yatacak bak.
Kürtsünüz ya. Vallahi Kürtsünüz.
Bana verdi.
Ya gidin yatın uyuyun ya.
O, o şeyi düşünsene bak. Hepimiz de dalga geçecek. Bize dalga geçecek.
Abi hayır, ne dalga geçiyorsun?
Bunu bir düşünsene. Hepimiz de dalga geçecek.
Adam oyundan çıktı ya. Böyle bir ortamda bu oyun oynanmaz ama.
Hepimiz de dalga geçecek bak. Sakın öyle bir şey yapma. Sakın.
<chuckles>
Bu köylüyü sevindirme.
Kardeşim karşılığı ne olacak?
Hiçbir şey olmayacak.
Nüt atarım valla valla.
O zaman o zaman verdim Mehmet abi.
Nüt atarım nüt.
Kanka hayır lan. Onun için hiçbir şey olmayacak ya. Amına koyayım Mustafa.
Amına koyayım Mustafa.
Senle ikili oyun yaptım bir de.
Daha sen de tuvalete gitmem amına.
<laughs>
Sen de tuvalete git.
Yarrağım.
Abi adamı izliyordum. Adam arkadan gördü.
Ben sana.
Açtım ikisini de. Bir saattir mutele konuşuyorlar.
Eşek.
Oğlum ilk defa katil oldu, onda kazansın ya.
Eşek.
Evet bak gördünüz mü?
Bence de yaz
Ya bir şey diyeceğim. Orada ben yakın bile değildim ona.
Orası ben iki kere seni yakalattım ya. İçimin yağları eridi. Allah çarpsın.
Bir şey diyeceğim.
<chuckles>
Yakın bile değildim. Ekranımda değildi. Öldürdü lan beni. Nasıl oldu?
İşte seni var ya iki kere yakalattırdım.
Ekranımda değildi.
Hem de ilk başlarda
Yani,
Kanka işte
oynamadan ya.
tamam.
İçimin yağları eridi.
söylüyorum bak Kübra'nın M S'i düşük ya. Sen görmüyorsun ama o seni görüyor, görüyor.
Oğlum hayır hayır. Ya hala bak şimdi bak.
Valorant mı giriyoruz?
Bak dinle. Öldürdüm ya ben adamı Mehmet'e bak. Vent'e girdiğimde kimse yoktu. Bekledim.
Hı.
Ben görüyorum ama ben bunlar gibi değilim.
Sesin gitti bir ara
Valorant mı gireceğiz?
Bak tamam bak
ama kanka.
Ben, ben köylüyüm.
girdim ya Vent'e. İlk girdiğimde bekledim. Sonra baktım kimse yok.